Ki burada hiç kimseyi de düşündükleri de yok. Görüyorsun esnafın hali. Ben de burada esnafım. Hemen bir sokak ileride esnafım. Çok sıkıntı çekiyoruz yani. Düşün, biz devlete bağlıyız ama devlet bizden kapalı olduğumuz günün kirasını alıyor. Bu bir. Yani ondan sonra üç ay biz kapattık. üç ay boyunca evde oturduğumuz halde biz kendi dükkanlarımızı, kendi şeylerimizi, masraflarını, kirasını hepsini cebimizden verdik. Yani artık bu nereye kadar böyle gidecek bilmiyoruz. Bu şekilde de kimse de devam edemiyor. Yani burada bütün esnaflar hepsi perişan. Hepsi bu şekilde hanımefendi, hani çok sıkıntı çekiyoruz. Bize yardımcı olsunlar. Devlet bizden kira e, şeyinde talebinde almasınlar hani. Şu an bize bir yedi yüz elli lira bağış yapmış işte her ay sözde vergisi şey zarar edenlere. Ama yedi yüz elli lirayla yani dalga geçer gibi bizim öyle bir şeyimiz olmaz. Hiç olmazsa en azından kiramızı yarı yarıya düşürse yeterli bize. Bu kadar hanımefendi konuşacağım şey. Rica ederim.
Her zamanki yaptıkları şey ya.
Milleti susturmak yani. Baştaki insan milleti susturmak. Gaye bu. Başka hiçbir şey yok. E dedikleri ne diyecekler? Dedikleri dedik, çaldıkları düdük onların. <clears throat> Vatandaşı susturmak en kısası.
Bence de öyle yani. Fazla diyecek bir şey yok da ama yanlış yani.
Yan, yanlışa yanlış yapılmaz aslında.
Milletvekili, milletvekili yani.
En kötü, en kötü beş dakika vermesi lazım. beş dakika. kırk saniyede ne söyleyebilin sen bana? Ne anlatabilin? Benim derdimi sorsan ben söyleyemiyorum.
Çocuğuna bile anlatamaz.
Bak farkında mısın?
Anlatamaz kırk saniyede. Anlatamaz ki, anlamaz ki. E ben nasıl anlayayım? Ne oldu, ne olmadı? Doğru mu?
Ben size teşekkür ederim. Hangi kanal?